Adam mazot dökmüş, ateşe vermiş. Yakmaya çalışmış. Orayı yakamamış yani. Ama şu komşuların arabalarını falan hep yakmış. Pikaplarını. Dükkanları da yakmış. Yani bilmiyoruz biz, bir hasmımız şeyimiz yok yani. Düşmanımız yok. Kim yaptı bilmiyoruz.
Hepsi farklı kişiler herhalde zaten.
Yani bilmiyoruz kim yaptı.
Araç sahipleri.
Evet. Yani şu traktörü yaksa yazık yine yani. 250-300 liralık bir servetimiz yani. Hayır, hiç böyle bir şey olmadı.
Yok, Alpu'da hiç böyle bir şey olmadı.
Hiç böyle bir şey olmadı.
İlk yani. Bizimki araçlarımızın üzerine bir anahtarlar durur yani.
Yani çok eski mahalle, güvenilir mahalle burası. Hiç böyle bir şey olacağı aklımıza bile gelmezdi.
Güvenilir, hiç kimseden bir şüpheliğimiz yok.
Alpu'da ilk defa oluyor bu ya.
İlk defa böyle bir şey oldu.
Karşıda benim kamyonum var. Anahtarı yıllardır üstünde duruyor. Hiç yani gidin bakın, üstünde duruyor anahtarı yani.
Hiçbir düşmanımız da yok, hasmımız da yok, kimseyle bir işimiz de yok. Yani sadece bize karşı değil yani diğer kolu komşu da zarar vermişler. Yani traktörleri, mazotları yakmaya çalışmışlar.
Depodan, kaportadan, nereden tutturursa.
Kamyonu falan yakmaya çalışmışlar.
Nereden tutarsa yani. Meşaleye koyup koyup gitmiş.
Yani mutlaka burası pek bilinmez yani. Burası araç sokak. Yani daha önce gelip herhalde keşif falan yaptılar.
62 yaşındayım. 62 yıldan beri ben böyle bir şeyle karşılaşmadım. Bu ilçemiz adına üzücü bir olay. Maalesef iki esnafımızın kundaklandığını, 3-4 tane çiftçi arkadaşımızın araçlarının yandığı, birkaç tane de arkadaşımızın yine aynı şekilde araçlarının yanma teşebbüsünde bulunduğu, gittim birebir gözlerimle gördüm. Ben bu kundaklayanın Alpulu olduğuna inanmıyorum. Yani bir Alpu'ya bu yaşayıp da Alpu'da ikamet edip de Alpu'nun halkına karşı böyle bir kin olmaması gerektiğine inanıyorum. Bütün temennim öncelikli olarak esnaflarımıza ben bir tabii ki bir geçmiş olsun dileğinde bulunmak isterim. Yapılan incelemelerde az önce baktık, incelemelerde bir kişi olduğu görünüyor. Bayağı bir işçilik yapmış Alpu'da. Daha doğrusu şöyle, nerede kameralar var, hangi kameralar kör kamera gibi bilinçli olarak yapılan bir işlem. Ama ben Alpulu olduğuna da yine açık ve net olarak da inanmıyorum, inanmak da istemiyorum. Şu anda ekipler olarak çalışmalarına devam ediyorlar. Onların elinde de işte bizden destek istediler. Bizim kamera kayıtlarımız, belediye hizmet binalarımızda kameralarımız var. Oradan kendilerine yardımcı olmaya çalışacağız. Dediğim gibi bu işin daha önce hiç başımıza gelmiş bir olay değil. Keşke de olmasaydı diye düşünüyorum.
Abi altıda
Görmedim.
Şey, üzerine giysin de.
Abi.
Mazot dökmüşsün oğlum.
Bunları atmış herhalde. Şişe baksana. Bunlara dokunma daha belli.
Vatan haini bunlar ya. Kim yakadan belli.